Merhaba sevgili çocuklar. Eğlendirirken öğreten Okul Çantam kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Ama öncesinde ne yapıyorduk? Sizlerle koskocaman bir aile olmak için bu videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve tabii ki zilin sesini açmayı unutmuyorduk. Hazırsınız o zaman. Haydi bakalım başlayalım. Sevgili çocuklar, bugün sizlerle hem sayıları eşleştireceğiz hem de sayıları büyükten küçüğe ve küçükten büyüğe doğru sıralayacağız. Hazırsanız haydi bakalım yeni oyunumuza başlıyoruz. Oo, sevgili çocuklar, burada kaç tane mavi dondurma var? 1. O zaman hemen ne yapıyorum? 1 ile eşleştiriyorum. Süper. Hemen sıradakine bakıyorum. Kaç tane oyuncak var burada? 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane oyuncağı 5 rakamı ile eşleştiriyorum. İşte bu kadar. Kaç tane kumbara var? 1, 2, 3. 3'ü 3 ile hemen eşleştirdim. Harikayız. Sıra geldi üzümlere. Kaç tane mor üzümümüz var? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 peki hangisiydi? İşte buradasın. Süper. Gelsin bakalım sıradaki aslancığımıza yardım ediyoruz. Uç bakalım aslancık, uç. Evet. Oo, mavi uçurtmalar. Hemen sayalım kaç tane varmış. 1, 2, 3, 4. 4'ü 4 ile eşleştiriyorum. İşte buradasın. Kaç tane havuç var? Sayıyorum. 1. Evet, peki 1 nerede? O da işte burada. Sevgili çocuklar, benimle beraber siz de sayıyorsunuz, öyle değil mi? Sıra geldi şemsiyelere. Haydi hep beraber sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Peki 7 nerede? O da işte burada. 7'yi 7 ile eşleştirdim. Of, şu kırmızı elmaların güzelliğine bakın. Kaç tane kırmızı elma var? Minik aslancığımız için sayalım. 1, 2. 2 elmayı 2 rakamı ile eşleştirdim. Harikayız. Gelsin bakalım sıradaki. Koş aslancık koş. Oh çocuklar, sıra geldi damga seçmeye. Geçen gün biz ne yapmıştık? Aslancığı yapmıştık, minik patiyi yapmıştık, çiçeği yapmıştık. Burada da sevimli arkadaşlarımız var ve topumuz var. Ya burada minik aslancığım arkadaşlarıyla onu seçmek istiyorum. Çok güzel oldu. Devam edelim. Kaykayına bindi aslancık ve gitti yeni eşleştirme oyununa. Filler var çocuklar, minik minik filler. Hadi onları sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 8 rakamı neredesin? İşte buradasın. Harikayız.
Evet, sallanan atlar var çocuklar. Kaç tane var burada? 1, 2, 3, 4. 4 rakamı nerede? O da işte burada. Süper. Kırmızı arabalar var burada. Hadi onları da sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Peki 9 rakamım nerede? O da işte burada. Sıra geldi evlere. Kaç tane ev var sevgili çocuklar burada? 1, 2. 2 rakamım da işte burada. Harikayız, süperiz. Aferin bize. Ve ne yapalım şimdi? Sayıları hatırladığımız yeterli. Şimdi ne yapalım? Sayıları büyükten küçüğe doğru sıralayalım. Evet sevgili çocuklar. Şimdi ne yapıyorum ben? Sayıları büyükten küçüğe doğru sıralıyorum. 3, 1, 5. Bunlardan en büyük olanı hangisi? Büyükten küçüğe doğru dediği için önce en büyük olan sayıyı en başa getiriyorum. 5 bu sayılar arasında en büyüğü 5'i aldım ve en başa yerleştirdiğim dondurmanın külahını tamamladım. 5'ten sonra en büyük olan sayı hangisi? 1 mi 3 mü? Tabii ki 3, öyle değil mi çocuklar? 3 ve en sonuncu olan hangisi olmuş oluyor? 1, 5, 3, 1. Sayıları büyükten küçüğe doğru sıraladım. Gelsin bakalım sıradaki. Koş aslancık koş. Gökkuşağı geldi. Çocuklar 8, 10 ve 5 bu sayıları büyükten küçüğe doğru sıralamamı istiyor. Önce hangisini koymam gerekiyor? Büyükten küçüğe doğru dediği için en büyük sayıdan başlamam gerekiyor. Tabii ki 10 sayısı en büyük olan. Sonra en büyük olan hangisidir? 8 mi 5 mi? Tabii ki 8. Ve son olarak ne kaldı geriye? 5. 10, 8 ve 5. Büyükten küçüğe doğru sıraladım. Gelsin bakalım sıradaki. Koş aslancık koş. Aa, yine damgayı seçiyoruz çocuklar. Gülen surat mı, uçan aslancık mı yoksa itfaiyeci aslancık mı? Ay, şu uçan olan çok güzel. Onu seçtim. Süper. Devam edelim. Trenimiz geldi ve sayılarımız aşağıda. 9, 13, 12. Bunlardan en büyük olanı hangisi çocuklar? Büyükten küçüğe doğru sıraladığım için her zaman en büyükten başlayacağım. Önce 13, 13'ten sonra en büyük olan sayı hangisi? 12. 12'den sonra en büyük olan sayı hangisi? 9. 13, 12, 9 şeklinde sıraladık. Ve Aslancık'ta yolumuza devam ediyoruz.
Kırmızı kırmızı elmalar. Oo çocuklar, şimdi 4 tane sayı oldu. Önce sayılarıma bir bakalım. 17, 9, 13 ve 10. En büyük olan hangisi çocuklar bunlardan? Büyükten küçüğe doğru yine olduğu için bu sayılardan en büyük olanı 17. 17'yi yerleştirdim. Peki sonra en büyük olan hangisi? 9 mu? 13 mü? 10 mu? Tabii ki 13, öyle değil mi? 13 diğer sayılardan daha büyük olduğu için sıradaki 13, sonra 10 ve sonra 9. Büyükten küçüğe doğru sayılarımı sıraladım. 17, 13, 10 ve 9. Süper. Devam edelim. Oo, hediye paketim geldi. Açalım bakalım hediyemizi ne çıkacak? Dürbünümüz çıktı çocuklar, süper. Balonları da biraz biraz şöyle patlatalım. Ve yolumuza devam edelim. Oyuncaklarımızı sıralayalım. 6, 17, 19, 18. Büyükten küçüğe doğru sayılarımızı sıralayalım. Bu sayılardan hangisi en büyük? Tabii ki 19. 19'u yerine yerleştirdim. Sonra 6 mı? 17 mi? 18 mi? En büyük olan 18. 18'i sıraladım. Sonra 17 ve son olarak 6. Sayılarımı büyükten küçüğe doğru sıraladım. Süper, devam edelim bakalım. Evet, geldik sıra çiçeklerimizi sıralamaya. Çok güzel. Evet sevgili çocuklar, 1, 7 ve 3 sayılarını vermiş buna. Ve bana demiş ki bu sayıları büyükten küçüğe doğru sırala. Büyükten küçüğe doğru dediği için ağzından ilk ne çıkıyor çocuklar? Büyük. Büyükten küçüğe. O yüzden önce büyük sayıdan başlamam gerekiyor. Bu sayılar arasında en büyüğü hangisi? Tabii ki 7. Hemen 7'yi aldım. Sonra 1 mi büyük, 3 mü büyük? Tabii ki 3 büyük. 3'ü aldım ve en sonunda da 1'i yerine yerleştirdim. 7, 3 ve 1. Süper. Yola devam. Koş aslancık koş. Aa, çıkartma sırası geldi çocuklar. Çıkartmalarımızı toplayalım. Ay, bunlardan hangisi? Şu balonlar çok güzel. Hadi balonumuzu alalım ve yolumuza devam edelim. Yine dondurma geldi ama bu sefer dörtlü. 3, 6, 10 ve 2. Bu sayılardan en büyüğü hangisi? Büyükten küçüğe doğru dediğine göre büyük olan sayıdan başlıyorum. 10, Sonrasında en büyük olan sayım 6. Sonrasında en büyük olan sayım 3. Ve son olarak 2. Sayılarımı sıraladım. Harikayız çocuklar. Evet sevgili çocuklar, ne yapıyorum? Büyükten küçüğe doğru sayılarımı sıralıyorum. Bir sonraki videomda küçükten büyüğe doğru sıralayacağım. Takipte kalın ve videomu mutlaka bekleyin, olur mu?
Evet çocuklar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda yepyeni bir videoyla sizlerle beraber olacağım. Hepinizi çok seviyorum. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve tabii ki zilin sesini açmayı unutmayın. Beni takipte kalın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.